bin sekiz yüz doksan yedide Yemen'in merkezi Sana'da doğan Fahri, Abdülhamit tarafından Yemen'e sürgüne gönderilmiş olan eski Mülkiye Kaymakamı Necip Bey'in oğludur. bin dokuz yüz on yedi yılında tıp fakültesinden mezun olan Fahri Bey, Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla önce öğrenci, sonra da doktor olarak çeşitli askeri hastanelerde görev yapar. Mondros Mütarekesi'nden sonra İstanbul'a gelir ve çalışmalarını buradaki İttihatçılarla birlikte sürdürür. Eski İttihat ve Terakki Fırkası üyeleriyle Yeni Kuvacıların on üç Kasım bin dokuz yüz on dokuzda kurduğu Karakol Cemiyeti, Mustafa Kemal'in önderliğinde hem işgal kuvvetleriyle hem de işbirlikçi yöneticilerle mücadele etmeye başlar. Göztepe'de oturmakta olan Doktor Fahri Bey de işgale karşı sürdürülen mücadeleye katılmak ister. Mustafa Kemal iyi tanıdığı Fahri Bey'in Fransızca bilmesi nedeniyle Fransız subayların peşine takılmasını sağlayarak işgal kuvvetleri hakkında bilgi toplatır. Ancak Fahri Bey daha aktif bir görev istemektedir. Bu amaçla milli mücadeleye katılmanın yollarını ararken dönemin İstanbul Sıhhiye Müdürü Doktor Ekrem Hayri Üstündağ'ın yardımıyla on Kasım bin dokuz yüz on sekizde Gebze Hükümet Tabipliğine atanır. Ertesi gün eşyalarını toplayarak yola çıkar ve önce Adapazarı'na uğrar. Orada kardeşten ileri arkadaşı Adapazarı Kaymakamı ve Kocaeli Mutasarrıf Vekili Ferit Bey'e misafir olur. Ferit Bey onun şerefine bir sofra hazırlatır. Hükümet erkanını ve şehir eşrafını davet eder. Sofrada üstü başı çok düzgün, kır saçlı, altın gözlüklü bir zat vardır. Sonradan mutasarrıflıktan emekli olduğunu öğrendiği bu zat, doktor olduğunu öğrenince kendisine acıyan bakışlarla bakarak "Efendi oğlum, siz hakikaten doktor musunuz?" der. Aldığı evet yanıtı üzerine "Vah vah, çok müteessir oldum efendi oğlum" deyince Fahri Bey neden diye sorar. Adam şöyle açıklar. Memleketin bir avantür için bütün bütün yok olmasını göze alanlar arasında münevver bir doktorun da bulunması beni ati için çok üzdü. Biz dört sene evvel muazzam bir imparatorluk idik.
Ordumuz, donanmamız, hazinemiz, hükümetimiz, her şeyimiz vardı. Ayrıca Avrupa'nın en kudretli ordularına sahip devletlerle müttefik idik. Dört sene harp ettik. Ülkeler kaybettik, yıprandık ve nihayet mağlup olarak yerlere serildik. Bugün ne ordumuz var, ne donanmamız, ne de hazinemiz. Hükümet ne kurtarabilirse kârımız o olacak. Fakat sizin bu hareketiniz buna da mani olacak ve nihayet yok olacağız. O vaziyette kaybettiğimiz harbi düşmanlarımız zaferle şahlanmış ve biz yerlerde sürünür bir haldeyken mi kazanacağız? Yazık efendi oğlum, çok yazık. Sofradakiler kulaklarına inanamaz bir halde dinlemektedir. Fahri Bey adamı bir hikayeyle yanıtlar. Efendim, bir yolcu bir dağın eteğindeki yoldan geçiyormuş. Bakmış ki bir karınca cüssesine göre açtığı bir delikten mütemadiyen girip çıkıyor ve bir şeyler yapmaya çalışıyor. Sormuş, "Karınca efendi, ne yapıyorsun?" Karınca da dile gelmiş. "Efendim, dağın öbür yamacında yavuklum var. Dağ delip ona kavuşmak için çalışıyorum." Ha karınca efendi, bir kendine bak bir de dağa. Sen bu halinle bu dağı nasıl delebilirsin? A efendi demiş karınca, dağa delip yavukluma kavuşamazsam yolunda olsun ölürüm ya. İşte beyefendi, biz de çocuğu olduğumuz milletin hürriyeti, beka ve istiklali için bu mihnetlere katlanıyoruz. Bunu biz başaramazsak bile bu uğurda ölüp bizden sonrakilere olsun örnek olamaz mıyız? Sofrada ani bir alkış kopar. Yaşlı zat sadece masal demekle yetinir ve gider. İşte o karıncalardan biridir küçük doktor Kod adlı Doktor Fahri Can. Gebze'ye vardıktan sonra dayı Mesut ve Yahya Kaptan'la Gebze, Darıca, Tuzla ve Şile bölgesinde milli mücadelenin ölümsüz kahramanlarından biri olur. Hekim olarak yaptığı köy gezilerinde halka gizlice silah taşır. Köyleri dolaşmaya çıktığında Türk çetelere de uğrayarak onlara Karakol Cemiyeti'nin mesajlarını götürür. Köylerin Rum ve Ermeni çetelerinin baskınlarından korunmasını sağlamak için en belalı Türk çete reisi Kara Aslan'la buluşur ve çeteyi büyük bir maharetle milli davaya dahil eder. Bundan sonra da Kocaeli Karakol Cemiyeti olarak müstakil faaliyetlerde bulunan yaklaşık on beş on altı Türk çete ve müfrezeyi bir çatı altında toplamayı başarır. İstanbul hükümeti tarafından ısrarla aranmaya başlanınca Giresun hükümeti tabibiyle yer değiştirerek izini kaybettirmek ister, ancak Giresun'a gitmediği anlaşılınca istifa etmiş sayılır.
İkinci Düzce isyanının bastırılmasında da görev aldıktan sonra Ankara'ya geçer. Burada kendisine Antep'e gitme vazifesi verilir. Antep'te şehir içinde çatışmaların başlamasıyla birlikte Şeyh Camii Savaş Hastanesi olarak hazırlanmıştır. Doktor Fahri Bey de Antep'e geldikten sonra burada görev alır ve Sağlık Müdürü Şehabettin Bey'in idaresinde diğer doktorlar Mecit Barlas ve İbrahim Söylemez'le birlikte çalışmaya başlar. Ayrıca Eczacı Nuri Bey'le birlikte hasta bakıcı ve pansumancılardan oluşan küçük bir ekip de onlarla birlikte çalışır. Gaziantep Kent Konseyi Başkanı Doktor Samet Bayrak bir köşe yazısında Doktor Fahri Can'ı şöyle anlatır. Antep'te başlayan milli harekete sağlık yardımında bulunmak üzere Tabip Yüzbaşı Fahri Bey aldığı emirle Antep'e hareket eder. dokuzuncu Tümen Komutanı Hayri Bey'in refakatinde Antep yakınlarındaki Beylerbeyi köyüne kadar gelir. Burada Hacı Baba Tepesi'nden bir kılavuzla gizlice şehre girmeyi başarır. Bu sırada General Guro birlikleri şehri tamamen muhasaraya almıştır. Doktor Fahri Bey Antep'te tabiplikten çok cephelerde savaşıp askerlerin, halkın ve çetelerin moralini yükseltmeye çalışır. Hatta cebinde el bombası taşıdığı Doktor Mecit Bey'in anılarında yazılıdır. Doktor Fahri hem kent dışındaki birliklerin hem de kent içindekilerin sağlık sorunlarıyla ilgilenir. Özellikle savaşın son günlerindeki açlık ve zehirlenme olaylarında üstün hizmetleri olur. Doktor Fahri Can bu hizmetlerinden dolayı Büyük Millet Meclisi tarafından İstiklal Madalyası'yla ödüllendirilir. Huruç Hareketi ile Antep'ten ayrıldıktan sonra Fahri Bey Selahattin Adil Paşa'nın kolordusuna katılarak milli mücadeleye devam eder. Zaferden sonra Cide Hastanesi başhekimliğine atanır. Ardından Ankara'da yeni kurulmakta olan Adli Tıp Müessesesi müdür vekilliğine getirilir. bin dokuz yüz otuz yılında eski Urfa mutasarrıfı Ahmet Tevfik Bey'in kızı Naime Hanım'la evlenir. Daha sonra döndüğü İstanbul'da bin dokuz yüz kırklı yıllara kadar adli tabip olarak görev yapar. Buradayken deniz yolları işletmesinde çalışmaya başlar ve yirmi yıl kadar da burada görev yaptıktan sonra emekli olur. Üç çocuğundan kızı Gencay Gürün'ü bugün ünlü bir siyaset bilimci olarak tanıyoruz. Yaşamı boyunca birçok gazete ve dergide mütareke ve milli mücadele dönemlerine ait yazılar kaleme alan Doktor Fahri Can, bin dokuz yüz seksen yılında İstanbul'da vefat eder. Ruhu şad, devri daim olsun.